Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Battle Game oynayacağız. Yanımda kuzenim yok ama ablam var. Bu sefer yedi like'a üçüncü ve bölümü gelecek. Bakalım. Yeni karakterler aldım bu arada arkadaşlar. New, new, yeni, yeni. Arkadaşlar bu arada ses, ha, sesim kötü çıkabilir. Hastayım. Of. Aha. Hmm. Hmm. Go. Ne vuruyorsun lan köpek? Hmm. Hayır lan atma lan. Tamam. Top nerede? Yardım yardım. Aga be. Gitmedi. Öyle düşünmemiştim. Arkadaşlar bu arada oynamak isteyenler için oyunu yüklesinler. Ben size yorumlara ismimi yazacağım. Yüklerseniz eğer. Oyun. Oh. Hemen hemen hemen. Yeniden doğdum. Resmen. Bu kadar. Hayır ya. Sen hayırdır mı? Hayırdır, ben de köpeğim. Hayır. Oğlum ne ara golü? Defansta dur. Sen iyisin defans. Oğlum bir şey var. Kale kale oyna. Kale. Kale oynayın. Lan. Al işte, aldı topu. Vur şuna, vur vur. Kaledeyim ben. Koş sen koş. Vur. Tamam. Tamam, en azından oyalandı. En azından başka diğer adam, bizim adam gelir. Hayır. Sonra tutacağım lan. Tutacağım.
Oha. Tamam. Uy. Hayır ya. Ne güzel kurtarmıştım.
İnternette gezerken gereksiz reklamlardan nasıl ücretsiz bir şekilde kurtulabilirsiniz bunu göstereceğim.
Aa, arkadaşlar. Reklam geliyor.
Uygulama
Pardon bunun için. Her zaman geliyor. Niye oluyor bilmiyorum ama her zaman oluyor. Heh, gel. Hmm, bakalım bu sefer. Arkadaşlar bu arada bu sefer tamam. Sizce bu sefer kim hangi takım kazanır? Rakip takım diyorsanız abone olun. Bizim takım diyorsanız like atın. Bakalım girecek mi tabi. Heh. Arkadaşlar istediğiniz oyunu yorumlara yazın. Hepsi olur. Brawl Stars olur. Bir anım var ama olsun. İsteyenler onlar için oynayacağım. İki kişi yazmış. Özellikle birini tanıyorum. Tamam devam et, vur. Vur. Hı. Tentavi yedi. Ne lan o? Hayır ya. Ne güzel bekliyorum. Gol yedik. Oğlum sesime bir şey oluyor. Acıyor ağzım. Bir yerinde durun lan. Yerinizde durun. Top nerede? Hangi takımda? Hayır abi. Hayır. Hayır. Hmm, kaleye gitmiyordu o. Ne vuruyor? Kertenkele. Hadi lan. Ben de ikisi kayboldu lan diye. Geliyor geliyor. Hızlı vur. Oğlum ölünce niye böyle ses? Oo! Oo! Hadi lan. Hah. Hayır lan. Hayır olma. Vuracağım. Vurdum. Gol.
Değil mi? Hayırdır lan? Hayırdır. O ikisi de dev olmuş. Bana niye vuruyor? Oo, üç kişiler. Oha. Rak- Rakip takım diyenler doğru bildi galiba. Ama daha bitmedi. Pes etmeyeceğim. Pes etmeyeceğim. Pes etmeyeceğim. Pes edeceğim. Pes etmeyeceğim. Böyle bitti. beş sıfırda bitti. Of, yine mi ya? Arkadaşlar bu arada sık sık kanala bakmayı unutmayın. Çünkü yetmiş aboneye canlı yayın gelecek. O yüzden sık sık bakın yetmiş aboneden sonra özellikle. Arkadaşlar bu arada bir sonraki el e, dövüş oynayacağız. Yani kavga olacak. Hadi be, hadi be. Ha, ha. Aga be. Top kimde? Top gidiyor. Oğlum nereye gidiyor? Arkadan gelen ses müthiş. Of, kaleye gidiyoruz. Çekin lan. Bura benim yerim lan. Bura benim kalem. Yat aşağı. İn lan. Hayırdır? Ye. Top kimde? Hadi lan. Aga be. Hayır gidiyor. Sal lan. Ha, tamam. Ben malım. Ben malım. O büyüdü rakip. Hayır. Hayır. Bir şey oluyor bize. Gol. Attım. Arkadaşlar bu arada sizce hangi takım kazanacak yorumlara yazın. Değil mi? Oğlum ya son saniye. Balonlamışlar gidiyor.
Bura bizim kale. Topa gitseniz oğlum. Kim öldü? Çekil lan. Çekil bir. Aa. Hadi be. Aa, çekilin lan. Çekilin lan. Bak ultimi kullanırsam pis olur. Ultimi kullandık mı lan ben? Ha, bay bay. Canın var. Canın var senin. Kaplan ya. Hayır. otuz saniye kaldı. Oo. İki gol atma, atamazsak kaybediyoruz. İki gol atarsak beraberlik oluyor. O yüzden gol at. Aa, vu- vurdum birini ama kime yardım ettiysem. Of, gol yedik. Maç bitti. Yine reklam. O güzel. Stand up. Hadi be. Of. Reklam geliyor. Arkadaşlar bu arada özür dilerim. Reklam geldi.
Like playing the hero?
Kupam düşüyor, elli ikiye düşmüş. yetmiştim. Kavga kavga kavga. Kavgada bir şey yok. Ben niye kazanırım ya? Kavgada iyi. Kavgada iyi. Hmm. Hmm, öldüm. Onu nasıl atıyoruz? Nereye atıyoruz? Sigma. Ba. Gelin lan buraya. Anladım. Hayır ya, arabalara dikkat etmem. Uyan uyan uyan. Yıldızları topla. Uyan. Rakip birinci, rakip bir. Yardım et. Kavga istiyorsun.
Öldü. Yıldızlar toplayın, yıldızlar toplayın. Hadi yıldızlar kaçın. Topladıysanız kaçın. Gelsene lan. Gel gel. Kaçış yok. Allah Allah, korktum. Korktum lan. Çatışma var, geliyorum. Uf. Evet, olsun. Öl artık abi. Öl. Araba. O da öldü. Biriz biriz. Ben kaçıyorum. Hayır. Nasıl? Kolum değdi sadece. Ne olur. Ne olur. Yıldızları toplayın. Oh. Tamam, öyle öndeyiz. Hadi. Hayır. Hayır. Hayır, hayır ya. Son saniye. Tamam. Yıldız, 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 yıldız. Yoldakilerin hepsini toplamamız lazım. Hayır, öldüm ben. Tamam. Kır. Yolda, yolda. Geri çekil, geri çekil. Oo. Orada kaç. Evet. Hadi. Hadi lan, evet. Son saniye kaybetmek istemiyorum. İstemiyordum.
Probiyotik içecekteki probiyotikle bay bay şişkinlik.
Oğlum yine mi ya? Bu ne? Of, sesim çok acıyor. Size pandayı şeyde göstereceğim. O kanguru. Ne oynayalım? Of.
Ha, bunu seç. Bakalım. Mini, mini, vili, vili, vili. Oo, bu daha güzel. Elini kaldırabiliyor muyuz? Ya. O tavuğu alıyoruz, tamam. Nasıl alıyoruz? Hiç oynamadım bu arada bu oyunu. Koş. Anladım. Sadece tavuğa odaklan. Tavuk gel lan buraya. Nasıl alıyoruz? Ha, anladım. Aa. Bana vuran kim lan? Gel lan. Hayır, tavuğunu koydu. Tavuk çalabiliyor muyuz? Tavuğunu çaldım. Tavuğunu çaldım. Tavuk çalınmıştır. Görev tamamlandı. Koy lan. Koysana. Oğlum ne ara on dört saniye kaldı. Kaçın kaçın. Hayır, bizden çalmış. Hemen. Beşte bitiyor. Çok hızlı bitiyor oğlum. Kaçma. Gel buraya. Oğlum hayır. Hayır. Üç tane kaldı onların. Dışarı attım. İki kaldı, koş. Bir tane daha, bir tane daha. Hayır lan. Hayırdır lan. Hadi hadi hadi. Oyaladım. Hayır lan. Hayır. Olamayacaksın. Alamayacaksınız. Alamayacaksınız. Hayırdır kardeş. Hayır. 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 Hayır lan. Oh. Oh. Tamam, artık oyunu kavradım. Tekrar. Güzelmiş bu. Güzelmiş. Bayağı sevdim. Tamam. Selam. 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 Abone olup like atmayı unutmayın. Oğlum nereden toplayacağız? Aşağıda mı? Galiba aşağıda. O iki iki. Hemen hemen hemen. Al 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 hemen. Hemen. Oğlum beni niye taşıyorsun lan? Bekle lan. Bekle bekle sen. Tavuğu alacak sandım, beni al. Ben tavuk muyum? Eşeğiniz. Ankara Messi, Ankara Messi. Hayırdır kardeşim? Sen bana tutmaya alışkansın mı?
Bir tane geldi bize de. O iki oldu. Aa, düşürdüm. Oğlum tavuk kaçma. Tavuk kaçma. Tavuğum düştü. Tavuğumu düşürdüm. Çal çal onlardan çal. Kardeş kimsen? Beni duyuyor musun kardeş? Oo çal çal. Yeriz yeriz. Dışarı dışarı. Vur onlara. Defanstaki kişi. Koru orayı. Geliyorum. Ekstra puan geliyor mu merak etmiş. Hayır. Vur şuna. Tavuğumu çalamazsın lan. Sen beni atmamış mıydın lan? Canlı canlı hem de canlı. Tavuk canlı. <clears throat> Onlar üçler. Kalede dur, kalede dur. Kale ne alaka? Defansta da kal. Defansta kal. Çal çal. Defansta kal. Defansta kal. Defansta. Defansta. Oğlum sesim gitti. Oğlum alamıyorum. Hı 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 hı. <laughs> Allah, dışarıya attım. Tavuğu dışarıya attım. Tavuk dışarı. Zaten. Oğlum tavuklarım dışarı çıktı. Sadım çeşmeye. Oğlum gelsene buraya. Gelin. Oğlum kaybediyoruz. Kalelerinden bir şey al. Hemen. Oğlum at şunu. Kale. Oo öldüm. Çık lan. Çık lan dışarı. Hayır. Hayır. Ne olur reklam. Evet arkadaşlar şu an plan yaptık. Siz duymadınız tabii. Panda. Panda ile anlaşma yaptık. Arkadaşlar oyuna girdiğimizde size planı anlatacağım. Panda. Panda nerede? Oğlum panda nerede? Ha, şu panda. Çok ses geliyor. Bak şu panda var ya, şu panda. Tavukları alacak. Ben de kaleyi böyle böyle koruyacağım. Böyle böyle. Böyle böyle. Adamların üstüne zıplayacağım. Tavuk olacağım. Tavuk olacağım tavukla beraber. Evet rakip geldi. Koş. Atıl. Atıl kurt. Oğlum burada tavuk yok.
Oğlum tavuk yok. Tavuk nerede? Tavuk. Gel bili bili. Oğlum bu para mı ne bu? Ha, tavuk geldi. Ben de ne oluyor lan diyorum. Koş tavuğu. Atıl kurt. Atıl panda. Panda gidiyorlar panda. Hmm. Hmm. Allah attım. Tavuk ezileceksin. Doğrusu eziliyor mu? Susadım, çeşmeye atıyorum buraya. Öylesine kaptıydım. Bak buraya tavuk koydum. Wow! Tavuğumu çalıyor. Gel buraya gel gel. Sen kaplansın değil mi? Gel lan rakip. Ay köpekmiş. Köpke. Yat lan. Hı hı hı. Oğlum tavuğumu çalamazsın. Tavuğumu çaldı. Tavuk çalındı. Tamam attım. <laughs> Daha üç tane var. Tekrar. Oo! Bombardıman var. Oo, bana taş atıyor. Tavuk atıyordu. Az önce sen bana çaldıracağım lan. Sen benim tavuğumu çaldın değil mi? Vur ona. Geri git. Geri. Saldır. Tavuğumu yiyemezsin. Çünkü sen bir tilkisin. Bunu sana fırlatacağım köpeke. Son saniye vurdum. İnşallah işe yaramıştır. Di mobile. Mobilya. Sonunda reklam bitti. Tekrar oynayacağız ve arkadaşlar bu son maç. Ne oynasak diye düşünüyorum. Devam edeceğiz. Aynı taktik mi? Tamam. Planımız değişti. Ben yakınlardaki tavukları da alacağım. Ama öyle kafa kafa atarak defanslamayı devam edeceğim. Az sonra nasıl yaptığımı göstereceğim size arkadaşlar. Ha gidişler. Ne oğlum, nerede bizim ev? Oo Romulo. Uzaylı uzaylı. Saldırsana. Atıl. Atıl.
Aldır o, al oradaki şeyleri. Al tavuk. Gel bile bile. Geldin ki. Gel bile bile. Geldin ki. Oğlum orada niye geri gitmiyorsun? Hayır. Hayır. Uzaylı. Uzaylı bırakmam ki. Uzaylı bırakmam. Uzaylı hamlesi. Hmm. Oğlum ulti mi uzay? Sen hayırdır? Sen hayırdır? Hayırdır kardeşim? Hayırdır? Ben de onu attım. Oh yeah. Hayır, tavuğumu çalamazsın. Tavuğumu çaldı. Ha tavuk. Oğlum ben gittim. Tavuk gidecek. Gidecek sandım, kendimi attım. Oo sen ne alaka? Bu ne alaka? Bir tane tavuk çaldım. Tavuk çalıyorum bir dakika. Tavuk. Ateş. Tavuk çalmayı çok severiz. O beni çaldı. Ben tavuk muyum? Oğlum tavuk. Bal aldım. Gel lan. Gel. O ne? Piu piu. Çok pis vuruyor. Adam çok pis vuruyor bu. He, beş olduk. Dışarı atayım mı lan? Atayım mısın? Vur şunlara. Böyle vuracağım arkadaşlar. Hey. Hey. Ya. Ya. O aralı, aranızda en çok kupalı benim. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Devam et. Oo karakter geldi bir dakika. Devam için bu sefer o neydi kız? Tamam. Devamı için abone olup like atmayı unutmayın. yedi like'a devam gelecek. Yorumlara istediğiniz istediğiniz bütün oyunları yazın. Ama kız oyunu olmasın ve bebek oyunu.